Otlamayı unuttular bunlar şimdi. Şimdi bunlar mera bilmiyorlar. Çünkü hazıra alışmışlar. Hazır biliyorlar sadece. Başka bir şey bilmiyorlar. Abi sen bir telefonun sırasına giriyorsun. Bir kuyruğuna giriyorsun. 120 bin liraya bir telefon alıyorsun.
10 gün önce diğerleri de bu kadardı. Bunlar 2 günlükler.
Gidip o parayla, kazları aldığım parayla gidip telefon kuyruğuna da girebilir.
Paşa gibiler.
Bakın abi burası bir telefon parası yani değil. Şimdi bunlar mera bilmiyorlar. Meraya çıkardım bunları. Bunlar bize biraz sorun yaratacaklar. Bir o tarafa koşuyorlar, bir bu tarafa, bir o tarafa. <laughs> Başladılar yine. Gidiyorlar. Duruyorlar. Arpadan biraz alıyorlar. Sonra tekrar bir daha. Bunları <laughs> alıştırmak çok zor olacak ha. Temiz sularını doldurdum. Bakın içerisinde mısır, yulaf, arpa, buğday ve etlik civciv yemi var. Kazlar buradalar. Şimdi biraz sonra hazıra alıştıklarını göstereceğim size. Nasıl gelip yemin başına toplanacaklar. Bakın. Aşil yemi tüketiyorlar, görüyor musunuz? Çünkü hazıra alışmışlar. Hazır biliyorlar sadece. Başka bir şey bilmiyorlar. Birkaçı istekli. Ağızları değse böyle bir tadını alsalar vazgeçmeyeceklerdi. Biraz böyle üniversitenin çiftliğinde yetiştikleri için hani hazıra alışmışlar. İşte bazen zorluklar da olabiliyor. Yani yaptığınız işlerde bunlara da bunu bakın şimdi koşacaklar yine. Öğretmek biraz zaman alacak herhalde. İnşallah kilo kaybına uğramazlar da. Ben de sıkıntıya düşmem. Ama her şey dediğim gibi her zaman emek istiyor yani. Bakın bilmiyorlar. Önlerinde yeşil arpa var. Birkaçı böyle istekli otlamak istiyor ama hop kaçtılar yine. <laughs> Gidiyorlar. Bu işle uğraşmak isteyenler bana bir takım sorular soruyor. Şimdi onların sorularını da cevaplayayım. Şöyle güzel kaliteli bilgiler de vereyim. Yavruluktan kazın yavrusunu alıp yetiştirecekseniz, herhangi bir üreticilik yapmayacaksanız güvendiğiniz yerlerden aşılı olan, özellikle ebeveynleri, anne babaları aşılı olan kazlardan temin ederseniz çok güzel olur. Bu birincisi. İkincisi, ben 10 günlük 15 günlük civcivler almak istiyorum. Oda sıcaklığı nedir? Kazlar bilirsiniz soğukkanlı canlılardır. 10 günden sonra 25 derece. Şu anda bizim kümeslerimiz öyle zaten. Yavruların yanına da götüreceğim sizi. 25 derecenin altına düşürmeyeceksiniz. Bu bir aylık olana kadar. Bir aylığı geçtikten sonra da 15 derece 20 derece arasında çok çok yeterli oluyor. Bakın otlamayı unuttular bunlar şimdi. Biraz otladılar. Şimdi her şeyi kestiler. Dinlenmeye geçtiler. Birkaç tanesi oturduğu yerden otluyor. Hazıra alışmışlar işte. Bunları bu şekilde yavaş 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 alıştıracağız.
Yeşilin tadını aldıkça zaten bunlar da yeşile daha çok ağırlık verip iştahlanacaklar. Üçüncüsü, ben yavruluktan kaz almak istiyorum, ben etten verim almak istiyorum, et verimi istiyorum diyen dostlar var. Onlar için de kaz için en uygun yiyecek ete vuran, kazda et ağırlığı yapan etlik civciv yemi ile yulaftır. %25 oranında etlik civciv yemi katacaksınız. %75 oranında yulaf vereceksiniz. Genelde kaza arpa verirler. Arpa kaza yağ yapar ve etlenmeyi yavaşlatır. Ama yulaf kazın birebir eti için ilaçtır. Ekstra olarak vitamin, probiyotik eksik etmiyorsunuz. Haftada 2 kere vitamin, 2 kere probiyotik ve sirkeli su. Bunları da sağladığınızda etten verim alırsınız. Dediğim gibi kesinlikle unutmayın, arpa kaza yağ yapar. Dördüncüsü, ben üretim yapmak istiyorum diyen dostlarımız var. Onlara da şöyle söyleyelim cevaplarını. Birinci ve en önemlisi damızlık tecrübeli erkekler. 1,5 hatta 2 yaşını aşkın daha önce damızlıkta kullanmış erkekler. Erkek kazlar 5 yaşına kadar rahatlıkla damızlıkta kullanılabilir. Yine dişilere gelelim. Dişiler genç ve 1 yaşında olmak şartıyla damızlıkta yumurta veriminde kullanılır. Yani 1 yaşını geçmiş olması lazım. Yumurta verimini almak istiyorsanız ekstra bir şey daha söyleyeyim. Yumurta veriminde tekrar yumurta alırken, kuluçkalık yumurta alırken kazdan kesinlikle arpa verip yağlandırıp hayvanı yumurtadan kesmeyin. Yine aynı şekilde sadece yulafla çalışıyorsunuz o zamanlar. Kaz yumurtasının saklanma süresi bir haftadır. Bir hafta yani 7 günden sonra kaz yumurtaları bozulmaya başlar ve verim düşüklüğü yaşarsınız. Sürüde en fazla maksimum 4 dişiye bir tecrübeli erkek olarak saklayacaksınız. Biz de öyle saklayacağız. Görüyor musun? Her şeyden korkuyorlar. İşte bunları yavaşlatmak, durdurmak lazım. Zahmetini soran dostlar var. Önemli olan ilgilenmek, bakmak, temizliğini sağlamak, temiz su, temiz gıda, kuru gıda özellikle. Bunların sevkiyatını kesinlikle eksik etmiyorsunuz. Civcivlerde İyi dinleyin burayı. Günde 6 öğün veriyorum ben. 5 öğün verebilirsiniz, 6 öğün verebilirsiniz. Hatta tüketirlerse 7 öğüne kadar çıkarabilirsiniz küçük civcivlerde. Çünkü gelişim çağında oldukları için daha iyi yiyorlar. Günde bir kere probiyotik, bir kere vitamin veriyorum şu anda. Civcivlerime hiç sirke vermedim. İlk 10. gününe kadar 19 civcivimiz var. 20 civciv dersek israf edilenle beraber ilk 4 gün hariç, yani sonraki 6 gün, çünkü ilk 4 gün çok az yiyorlar. Günde 3 kilo yem tüketiyorlar. Bunun içerisine tekrar söylüyorum, israfı dahil. Kesinlikle 3 kilo yemiyorlar. Ben çok bazı şeylerde dikkat ederim. Yemin içerisinde pislik varsa o bölgeyi temizlerim. Yemliklerinizi ona göre seçin. Çünkü altını açıp gördüğünüzde içerisindeki pislikleri, ıslahı, rutubeti, hayvanın içerisine yaptığı pisliği, çünkü ister istemez yem kabının etrafında dönüyor, dolanıyor. Onları temizliyorsunuz ve pis olanları döktüğünüz için de biraz da israfınız oluyor. Bunu yani kesinlikle söylemek istiyorum çünkü israfsız olmuyor. Eğer temizlemezseniz de hayvanın mikrop kapma riski var. Çünkü civciv olduğu için daha hassaslar. Buna da çok dikkat edin. İlerleyen zamanlarda ben size zaten yem tüketimlerini söylerim. Mesela bunlar bugün tek öğüne 6 kilo yediler. Özellikle civcivken daha da yüklenmek lazım. Gelişimi için, sağlığı için benim şu anda civcive, yani kaz civcivine verdiğim yavru etlik civciv yemi. Ben CP kullanıyorum. CP'den de aşırı derecede memnunum. Civcivler böyle yedikçe yiyorlar. Ekstra olarak son 4 gündür, 5 gündür, yani 7. günden itibaren de civcivlerine yeşil veriyorum. Gayet sağlıklılar. Onu da iştahla tüketiyorlar. Bakın buralardan geliyorum. Arpa hasılı gibidir. Yani bu hasıl gibi düşünün burasını. Ben onlara buradan günlük 3 kere hasıl topluyorum. Yani arpa yeşili topluyorum, götürüp veriyorum. Bu da yaklaşık 250 gram civarında. Bunlar hakkında bilginiz olsun. Eğer üretmek isterseniz, sahip çıkmak isterseniz, yapmak isterseniz bu bilgileri kesinlikle yabana atmayın. Bakın ben her zaman, her dönem canlı canlı yaşıyorum bunları. Sizlere de söylüyorum. Son 2 dönemdir ağırlık vermiştim. Şimdi artık kuluçka makinemizi aldık. Gördünüz zaten 2 tane kuluçka makinemiz oldu. Kaz üretmek istiyoruz. Önceden tavuk üretiyorduk. Şimdi mesela tavuk üretmek istemiyorum. Ekstra arpalarını vereceğim. Ekstra yulaflarını vereceğim. Kesimlik olanları zaten kesildikten sonra, ayrıldıktan sonra diğerlerine tekrar ne yapacağım? Yulaf çalışmaya başlayacağım.
İyice etini yağını tutsun. Ondan sonra kendi hayvanımı ayırdıktan sonra kendi damızlıklarıma da daha farklı bakacağım. Normalde bizim kazlarımız burada olsaydı bizim kazlarımıza yem vermiyor oluyorduk. Sadece otlatıyor oluyorduk. Ama bunlar şu anda bunu ekstra olarak yaşıyorlar. Yani yediler, içtiler, karınlarını doyurdular. Çıktılar meraya otlamaya başladılar. Bu böyle böyle alıştırılacak. Daha geleli bunlar 2 gün oldu. Bunları bıraksak mesela aç getirsek buraya bunlar direkt eve kaçacaklar. Ama tok geldikleri için böyle arpaya böyle ufak ufak dokunuyorlar. Zaten yiyorlar da, kendi hallerine takılanlar da var. Tüylerini temizleyenler de var. Böyle böyle alışacaklar. Bu şekilde devam edeceğiz. Yani emeksiz olmuyor. Yapanlar olursa da yapın derim. Tekrar söylüyorum. Her zaman yapın. Kahveye gitmekten, kötü alışkanlık edinmekten iyidir. Yani bugün bir tane kaliteli bir telefonun sırasına giriyorsunuz ya. 120-130 bin liralar konuşuluyor o telefonlar hakkında. Bakın burası zaten şöyle söyleyeyim 109 bin lira. Mesela yapalım mı diyenler var, yapmayalım mı diyenler var. Ya çoktur, ya öyledir. Sıkıntı yaşar mıyız, ölüm olur mu? Abi sen bir telefonun sırasına giriyorsun, bir kuyruğuna giriyorsun. 120 bin liraya bir telefon alıyorsun. O telefon düşünce kırılıyor, bozuluyor ya da bir aksi bir durum olursa, bir suya düşerse, bozulursa, patlarsa, her neyse bir şeyler olursa ne oluyor? Telefonun gidiyor. O da bir tane. Ben burayı almışım. Zayiat vermemek için kontrol ediyorum, bakıyorum, başlarındayım, yediriyorum, içiriyorum, meraya çıkarıyorum. Burada da 48 tane, 47-48 tane kaz var. Yani gidip o parayla, kazları aldığım parayla gidip telefon kuyruğuna da girebilirdim ama işte çok tereddüt edenler var. Çok böyle sıkıntı yaşar mıyız, öyle olur mu, böyle olur mu? Bakın abi burası bir telefon parası yani değil. İşte önemli olan emek edebilecek miyim, yapabilecek miyim, uğraşacak mıyım? Bence insan bunları kendisine sorması lazım yani. Şimdi ben bunları kapıya götüreyim. Bunlar artık otlamıyorlar. Dışarıda biraz soğuk. Kapıda biraz daha yem vereyim, yesinler. Bakın <laughs> kendileri zaten ufak ufak yolu tuttular. Bunlar güzel yesinler, içsinler. O ara biz de bir civcivlerle bir kapanış yapalım. Bakın abi, koskocamanlar. Bakılınca, emek edilince büyüyorlar. Burası şu anda 25 derecede. Lambalar yanıyor. Lambaları da şöyle göstereyim. Termostat var. İmkansız diye bir şey yok. Her şey istenildiği zaman da yapılır. Yeni yeşil getirdim. Suyu kesmiştim önlerinden. Çünkü burayı çok ıslatıyorlar. Şimdi sularını içecekler, doyacaklar. Yemleri de burada. Yemlerini yemeye başladığında
Suyu kaldıracağım. Maşallahları var. Hiçbir sıkıntıları yok. Keyifliler. Benim evime kadar kaz var. Videoyu kapatmayayım. Herkes görsün yani. Ben şu anda bıçak yapımını durdurdum. Evin içerisinde kaz bakıyorum. Atölyem şu anda ana kucağının içerisinde 26 tane yavruyla. Bakın burada. Şöyle göstereyim. Burası benim odam. Kendi odam. Bakın burası mutfağım. Bunlar da benim yavrularım. Şurada. Şöyle açalım üstlerini isterseniz diğer tarafı da biraz sıcak ev. Dışarı soğuk olduğu için soba yakıyorum. Hiçbir tane bile kayıp yok. Hepsi sağlam, sağlıklı, besleniyor. Videonun başında da dedim ya, bunlarla diğer yavrular artı aldığım damızlık kazların hepsi ama o 48 kazla dahil olmak üzere bütün yavrularla beraber bir telefon parası değil işte. 10 gün önce diğerleri de bu kadardı. Bunlar 2 günlükler. Ele avuca bir avuç değiller yani. Ama baktığınızda, ilgilendiğinizde 7. 8. ayında kesersiniz besi için bakanlar için söylüyorum. Ama normal yetiştirecek olanlar için de bulunmaz bir nimet. Yani yapılası zor bir şey değil. En fazla şöyle bir şey düşünürsünüz. Benim o marka telefonum elimden düştü, kırıldı ve garanti sahip çıkmadı. Bu kadar basit. Bir telefon yakmış olursunuz. Hepimiz hayatımız boyunca belki 40 bin tane telefon yaktık. Bakın görüyor musunuz? Yani sorun bizlerde. Sorular da bizlerde, bahaneler de bizlerde. Bizler çünkü yapmıyoruz. Neden? Zor geliyor, istemiyoruz. Kim ister evinde bu kadar kazı baksın? İster istemez kokuyor. İster istemez sıkıntı oluyor. Adam misafir gelecek. Ben diyorum ki birkaç gün sonra gel. Niye abi? Ev kokuyor da. Evi temizlemem lazım. Tavuğa bakıyorsunuz civcive, bunlar 5 aylıklar. 5,5 aylıklar. Bu kadar oluyorlar. Kaza bakıyorsunuz. Koskocaman oluyorlar. Yani onu demek istiyorum ben. Yoksa her şey yapılır. Tamam, her şeyde risk var. Her şey sorun çıkarabilir. Buranın biraz kapısını açayım. Bura biraz fazla ısınmış. Bana öyle geldi ya da ben dışarıdan geldim. Bura biraz havalansın. Bir iki dakikada burada, sonra kapatalım videomuzu. Dört dörtlük yavrular. Bunların hiçbir sıkıntısı yok. İştahları yerinde, bakımları yerinde, yemeleri içmeleri yerinde. Yem maliyetimi düşürtmek için ot getiriyorum.
Buna zahmet ediyorum. Hayvanlarıma bakıyorum. Gece kalkıyorum, kontrol ediyorum. Sabah alarmım var. Genelde artık nedense alarmsız bugünlerde sabah 5'te kalkmaya başladım. İstemsiz bir şekilde, çünkü bunlar var ve sabahın soğuğu olabilir, bir sıkıntı olabilir. Bir de sabah 5'te veriyorum. Saat 10'da veriyorum. Ondan sonra öğleye doğru veriyorum. Akşam veriyorum. Gece veriyorum. Yani elimden geldiği kadar bunlara hizmet ediyorum. Bakın canlı, hiç kimse de yerinde durmuyor. Hepsi pırıl pırıl. Bakın elime bir tanesini alayım. Görüyor musunuz bakın? 10 gün önceki diğer kaz işte. Yavru. Özür dilerim. Koskocaman. Bunları bir de 10 gün sonra çekeceğiz. Bir videoda öyle yapacağız. Ne olacak abi? Bunlar daha kocaman olacak. 20 gün, 30 gün, ondan sonra daha rahatlıyorsunuz. Zaman geçtikçe daha rahatlatıyorlar sizi. Öğününüz düşüyor. Sadece kontrol ediyorsunuz. Yiyorlar mı, yemişler mi, suları mı eksik, yemleri mi eksik, neleri eksik. Paşa gibiler. Mesela şu iki taraf var. Biraz sonra buraya alacağım bunu. Bu temiz taraf var ya, buranın da ışığını yaktım. Bu yerin ısınmasını istiyorum. Talaşın ısınmasını istiyorum. Burayı 3 günde bu hale getirdiler. Bura kirlendi mi? Böyle bir yer yapın abi, bakın iki bölme. Ortada bir bölme var. Sağa solu var. Bunları buradan bu tarafa atacağım. Bunlar buradayken ben burayı rahatlıkla temizleyeceğim. 2 gün bura açık kalacak. Işıklar yanacak. Kuruyacak yer. Burası kirlenecek o güne kadar. Ondan sonra buraya talaşı döküp güzel yemliklerini, suluklarını, otlarını getireceğim. Ardından burayı temizleyeceğim. Yarın öbürsü gün zaten onlar da buraya geldiğinde burada temizlik yaparken bir tarafı diğer tarafın içine katıyorum. Burayı temizliyorum. Sonra ayırıyorum. Çünkü hepsi belli. Bir de ayrı ayrı duruyorlar. Kaz öyle kolay kolay birbirine karışmaz. Ardından bunları buraya alıyorum. Burayı temizleyip sonra büyükleri buraya atıyorum. Gerekirse bunların ayağına bilezik de atarım. Kesinlikle karışmazlar. Zaten boyutları fark olduğu için aralarında mesela kaç gün var? 2 günlük onlar, 12 günlük bunlar desem bunlara deftere bakacağım. Aralarında 10 gün fark var. İster istemez belli edecekler birbirlerini. Sizin memleketler bizim memleket gibi soğuk da değil. Yani şimdi siz orada bayram ediyorsunuz ama biz gece şu anda -5'i görmeye başladık. Ben bu sezonda bunlara hizmet ediyorum işte. Niye fırsattır aldım? Niye kazanmak istiyorum? Niye üretmek istiyorum? Niye daha iyi yerlere gelmek istiyorum yani? Mesele sadece bu. Yoksa ben evde niye kaz bakayım yani? Kesinlikle ben normalde yani evde hayvan bakmıyorum. Ben bir Hintlerin çok iyileri olursa onlara o ana kucağında evde bakıyordum. Ama bunlar yani 26 tane. Hatta bunlar değil, diğerleri 26 tane.
Burayı boş ver, bakın suyla oynamaya başladılar. Burayı batırmasın diye ara ara alıyorum suyu buradan. Diğerleri 26 tane bir de yani bir pislerken 26 hayvan pisliyor. Ev ister istemez bir koku oluyor. Ne kadar sık sık temizlerseniz temizleyin. Ben deli miyim onlara evde bakayım, bunlara burada bakayım, 7/24 bunlara hizmet edeyim. Eğer bir kazancı yoksa, eğer bir ne bileyim yani böyle aksiyonları varsa ben de bundan el çekmiştim. Ya da bu partiyi almamıştım, kazı satıp kurtulmuştum ne de olsa. Bunları almamıştım. Anaçları almamıştım. Kazançlı, getirisi var, bakımı kolay. Tavuk civcivi gibi 7/24 hizmet etmenize gerek yok. Tavuk civcivi gibi çok sıcakla, mesela şöyle bir şey söyleyeyim size. Tavuk civcivini çıkarıp 10 gün sonra 25 derecede böyle bir ortamda bakın, hepsi böyle kule yaparlar. Bakanlar bilir. Ama bunların keyfi yerinde. Bunlar soğukkanlı hayvanlar. Ay ay ay. Bunlar bakılası, bakılmaya değer hayvanlar. Şimdiden iyi seyirler diliyorum dostlar. Bana istediğiniz zaman soru sorabilirsiniz. Bana danışabilirsiniz. Ben herkesin YouTube'da yorumlarına en hızlı, en çabuk şekilde cevap veriyorum. Ne zaman isterseniz oradan bana yazarsanız bir saat içerisinde geri dönüş yaparım. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ne sorunlarınız olursa, aklınızda ne soru olursa sorabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Sağlıkla kalın, selametle.